Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz çok fazla epik bir videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kim beni daha iyi tanıyor videosu çekiyoruz. Ve yanımda Mehmet Ali ve Yağız var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hey selam.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi yanımda bugün Mehmet Ali ve Yağız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yumurta.
<laughs> Evet. Dediğim gibi şimdi burada benim sorularım var, daha önceden hazırladım. Elimde de Yağız'ın telefonu. Bu soruları şimdi arkadaşlarıma soracağım. Kazanana sonunda bir ödülüm olacak. Şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi söylemeyeceğim. Bunu şuraya bir yere bir açıklama getireyim ben. Niye söylemediğimi.
Buraya.
Evet, şuraya. Tamam, getirdim. Evet, şimdi sorulara başlayalım mı arkadaşlar? Hazır mısınız?
Hayır.
Evet.
Tamam, hazır olmanı bekleyeceğiz. <laughs> Kanka, hazır mısın? Hazırmış kanka. <laughs> Hazırmış. <laughs> Tamam, kestik. Tamam, evet. Şimdi ilk sorumuz, doğum günüm ne zaman? 30 saniye süreniz başladı. Sessiz söylemeyin, yazın. Böyle kendinden çok emin gibi gözüküyor.
Hiç emin değilim.
Ben yazdım ama okunmuyor ki.
Tamam beyler, açın cevaplarınızı. Mehmet Ali 7 Eylül demiş. <laughs> Yağız 12 Temmuz demiş. Allah kahretmesin sizi. Daha en kolay soruları bilemiyorsunuz.
Temmuz değil mi? Ağustos'tu değil mi?
Ağustos'tu.
12'si.
12'de değil, 7 7 7.
Doğru bilmişim 7.
Memoli'ye sadece yarım puan vereceğiz. Skor sen kanserle hem
O bana ne verdi? Bak bak bak. Bak 2008 bak. Bak bak.
Bana ne?
Bak 2008 bak.
arkadaşlar benim tam dur onu da açıklayayım. Arkadaşlar benim doğum tarihim normalde 2008 ama 2009 yazışıyor.
Ağlama lan.
Sen ağlama lan.
Sen yılı bile vermiyor.
Tamam, şu anda o zaman ikiniz de yarım aldığınız için ikinize de 0 veriyorum.
Yarım aldım. Nasıl yarım aldı adam, tarihi yazdı.
Oğlum bak işte.
Sen de 2008 yazsaydın o zaman. Kağıtları yana bir yere koyun.
Bir puan mı alıyordum yani?
Kağıtlar.
Evet, yarım puan alıyordum. Tamam. Evet, şimdi hazırsanız ikinci soruya geçiyorum.
Yok koy şunu.
Geçelim.
En sevdiğim renk nedir? Tonuyla birlikte. Evet, yazdınız mı?
Evet.
Gösterin. Fosfor turuncu, fosfor turuncu. Burada fosforlu yeşil derseniz de kabuldü. İkinize de bir puan veriyorum. Skor tablosu şu an 1-1. O zaman şimdi ikinci soruya geçiyorum. Hani üçüncü. Hazırsanız soruyorum. En sevdiğim içecek nedir?
Ama.
Abi çok basit bir soru oldu. Bu kadar basit olmaması gerek.
Evet, kaldırın. Çay. Çay.
Ezim.
2-2. Şu anda skor bence gayet güzel gidiyor.
2.
Şimdi zor bir soruyla birlikteyiz. Yani kolayın en zor sorusu bu arkadaşlar. Bu videoyla birlikte toplam kaç tane videom vardır?
En yakın olanı da kabul edeceğim.
Bu videoda mı sayıyoruz?
Evet, bu video da sayılıyor.
Şortlar var mı içinde?
Shortlar da var, evet.
Oğlum video diyor. Adam direkt sana.
Açın. Mehmet Ali 179 dedi. Çüş Memoli. Yağız 59 dediği için Yağız daha yakın. O yüzden ona bir puan veriyorum.
Kaçtı?
Arkadaşlar bu videoyla birlikte tam 80 videomuz oldu.
Aa ben tutturmuşum geçen.
Lanet.
58'e kafam takıldı.
Evet.
Lanet olsun adamı.
Mehmet Ali, eğer o baştaki biri silseydin en çok sen yakın olacaktın.
Lanet olsun dedi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız diğer soruya geçiyoruz. Kolayın son sorusu bu, kolay soruların. Ya, kolay, kolay, normal ve zor sorular
Kolayın son sorusu derken yani.
Round kardeşim, round bil bunu da.
diye.
Neyse ben öndeyim bana ne?
Evet, yani şimdi kolay roundu bitireceğiz. Kolay roundu bitireceğim.
Evet.
Kolay roundun son sorusu, en sevdiğim tatlı nedir? Son soru olduğu için bir ipucu hakkına sahipsiniz. Ortak bir ipucu.
Ben buldum.
Biliyorum ben ama sütlü bir şey.
Doğru galiba.
İsmini unuttum.
Tam göremedim ama.
O hatta spor salonunda konuşmuştuk bu konuyu.
İsmini unuttum. Ben biliyorum da ismini unuttum.
İkimiz de eşeklik yapıp bilemedim.
İpucu istiyorsan verebilirim son soruyu diye.
İpucu. Sütlü dışında başka ipucu var mı?
Düz.
Oğlum başka da çok belli.
Ya siyah renk, ya kahverengi renkli bir şey.
Sen ciddi misin?
Ya biliyorum onu da kanka. İsmi neydi?
İsmini söyleyemem. Memoli bu ara süren son 15 saniye.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kafan şaplak geliyor.
Ve Memoli süren doldu.
İzle.
<laughs> Hayır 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 hayır. Arkadaşlar videolarımızda kesinlikle şiddet yoktur. <laughs> Hayır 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 hayır, kestik kestik. Hayır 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 hayır. Ben onları burada zorla tutmuyorum. Ben onları burada zorla tutmuyorum.
Silah zoruyla yapıyoruz. Lütfen
Tamam, şimdi Yağız cevabını göreyim. Mehmet Ali sen 0 puan aldın.
Kürdistan.
Ve Yağız doğru bildi.
Profesör.
Yanlış yazdıysa da
Profiterol.
Profesör.
<laughs> profiterol doğru cevap.
Yeni hatırladım.
Şimdi kolay roundda doğum günümü ikiniz de bilemediniz. En sevdiğim rengi bildiniz. En sevdiğim içeceği bildiniz.
Oğlum öğretmenim ağlama lan.
Bu videoyla birlikte kaç tane videom vardı bilemediniz ama yaklaştığınız için yani Yağız bir puan aldı.
Oynamıyorum.
En sevdiğim tatlıyı da Yağız bildi. Yani Yağız 4, Memoli 2.
Ama yine de ilerledi.
Yani rakibim yok işte görüyorsunuz bak. Rakibim yok.
Hayır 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 hayır, şiddet yok, şiddet yok, şiddet yok. Şimdi arkadaşlar hazırsanız normal round'a geçiyoruz. Hazır mısınız?
Değilim.
Evet hazır.
Tamam, Memoli'nin hazır olup olmaması umurumda değil. <laughs> Şaka şaka.
Ne oğlum ilk yıldız.
Şaka şaka.
Lanet olsun adamı.
Hazır mısın dostum?
Değilim.
Hazır ol kanka.
Tamam.
Hazırmış kanka. Bak arkadaşlar ne kadar samimi söylüyorum biliyor musunuz? <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam. Şimdi en sevdiğim oyun nedir? İlk sorumuz bu.
Ben şimdi iki tane yazacağım.
Ama bir tanesini yazmak zorundasın.
Tamam.
Çünkü en sevdiğim oyun. Arkadaşlar şöyle bir açıklama yapayım. Ben şu ana kadar sadece 4 tane falan oyun oynadım.
İpucu.
Oğlum çok basit lan.
İpucu veremem. İpucu veremem.
Unuttum.
Oğlum en çok zaten 4 tane oyun oynadım, onlardan birisi.
Oğlum çok basit. Oğlum çok basit. Her gün konusu dönüyordu okulda ama.
Yağız'dan kendi isteğiyle bir ipucu. Hiçbir tepki vermek yok.
Evet, cevapları görelim. Brawl Stars, Minecraft, Yağız doğru biliyor.
Aa.
Brawl Stars beni en sinir eden oyun olmaya başladı telefonum yüzünden. Telefonum çünkü beni sürekli oyundan atıyor.
Yeni telefon olunca
Arkadaşım. Bitti. Kağıt bitti.
iki tane kağıt var.
Tamam dur, birazdan rejiden kağıt isteriz.
Kalitesizlik, prodüksiyon eksikliği, ne yapıyorsunuz burada ama?
Arkadaşlar oğlum prodüksiyon aslında Yağız'dı.
Oğlum susana, benim eşyalarım bunlar. Ben gizli ajanım.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Gizli ajanım. Bak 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 bak.
Şiddet yok, şiddet yok. Arkadaşlar şimdi ikinci soruya geçiyorum. Bu dünyada en sevdiğim şey nedir? Çok genel bir soru, farkındayım ama.
Ya dünyada en sevdiğin şey...
Yapmayı en sevdiğim şey diyeyim.
Ha, yapmayı
Şimdi buna benzer bir soru daha var. Ya vakit geçirmekten hoşlandığım bir şey diyeyim.
Arapça yazımı kazanacağımı düşünüyorum.
Bitirdiniz mi arkadaşlar? Tamam, Memoli arkadaşlarınla takılmak yazmış. Arkadaşlarına vakit geçirmek. Arkadaşlar ikinizinki de doğru. Benim bu hayatta en sevdiğim şey arkadaşlarımla vakit geçirmektir. Buradan da size söylüyorum. Ha, eğer arkadaşlarınla oyun oynamak yazsaydınız saymazdım. Onu da söyleyeyim. Evet. Normal soruların üçüncü sorusu. Peki benim bu hayatta yapmayı değil, direkt bu hayatta en sevmediğim şey nedir?
sevmedim.
Bunu çoğu insan sevmez ama veya bunu bazı insanlar çok huzurlu bulur.
Oğlum,
Hatta benim bu bazen korkutur. Ben o yüzden çok hiç sevmem. Nefret ederim ben bunu.
oğlum sen falan baktırıyorsun lan.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Bilmediğim için saçma bir şey yazdım.
Bir daha bir söylesene ben.
Ya bak benim en sevmediğim şey nedir bu hayatta?
Hiç bilmediğim bir şey yazdım.
Son 15 saniyem bu arada. Hatta bazıları bunu huzurlu falan buluyor. Ben ama sevmem yani.
Umarım doğru bilmişimdir. Aklıma gelen ilk şeyi yazdım.
Huzurlu derken bilmiyorum ama bence bu intihar güzel.
Tamam, yazdınız mı arkadaşlar? Evet. Evde tek kalmak. Arkandan konuşulması.
Arkadaşlar kestik.
Kestik. Arkadaşlar Memoli'nin menajeri aradığı için videoyu bölmek zorunda kaldık. Menajerine çok fazla hakaret etti.
Menajeri burada.
<laughs> Tamam, devam edelim. Videoya devam ediyoruz. Evet, evde tek kalmak ve arkandan konuşulması yazmışlar.
O huzurlu olacağını düşünmüyorum ama.
Arkadaşlar ikisi de değil.
Tüh.
Yani Memoli hani çok az yaklaştı ama benim
Yaklaştım mı? Ama yine değil.
Evde tek kalmak herkesin isteyeceği bir şey, isteyeceği bir şey daha doğrusu evde tek kalmak.
Ama bunu izlemiyorum.
arkadaşlar cevabı söylüyorum. Ben sessizliği hiç sevmem.
Aa.
Evde tek kalmak sessizlik.
Ama düşün, televizyon açık kapılsa.
Bunun için değil. Bunun için değil. Bak, Ali Osman için değil. O yüzden suçarsın.
Yaklaştın mı? Ağla, ağla.
O yine de puan vermiyorum.
Oğlum.
Ha?
Oğlum kazandım lan.
O kadar yani, şey gibi bir şey yazsaydın. Tamam.
Tamam.
Bir daha o hareketi yapacak mısın kanka?
Benden daha etkili bir yol var ama.
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır, yapma.
Kestik kestik kestik. Evet, Yağız'ı ikna ettik, almadı o şeyi. Hayır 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 hayır. Şiddet şiddet yok, şiddet yok. Bizim videolarımız çocuklar izliyor.
İzlemiyor.
Tamam. Aa. Neyse, kağıt desteği hemen.
<laughs> Burada andı.
Evet arkadaşlar, geldik. Reji sonunda kağıdı verebildi bize. Değil mi Reji?
Yok.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar ikiniz de 8. soruyu bilemediniz. Şimdi 9. soruya geçiyorum. En sevdiğim yemek nedir?
Oğlum diyeceğim şimdi var ya, risk alacağım.
Ben de risk alabilirim.
Alın o zaman. İki şeyi de kabul edeceğim.
Hadi bu da ortaklaşa karar verelim.
Ama bak dikkatli olun ha. Son bir dakika.
Emin değilim ama.
Son 15 saniyeniz.
Sanki ben emin değilim.
Hızlı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sallayacağım.
Süre doldu. Evet, kaldırın kağıtları.
Çok saçma bir şey yazdım.
Çiğ köfte yazmış, makarna yazmış. Normalde ikinize de puan vermezdim de Yağız'a puan vereceğim 0.5. Çünkü spagetti benim bu hayatta en sevdiğim yemek.
O da makarna.
Olabilir ama spagetti.
Makarna.
Spagetti.
Unuttum.
<laughs> Haydi haydi.
Makarna.
Yarım puan işi bak, 0,1. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi benim bu hayatta en çok yani yapmayı sevdiğim hobi.
Lero lero.
Bu şey için bir dakika süreniz var. O yüzden rahat rahat düşünebilirsiniz.
En çok yapmayı sevdiğin şey mi?
Hobi. En çok yapmayı sevdiğim hobi.
Hobi güzel bir şey bu ya. <laughs> Tamam.
Kötü bir şey olacak hali yok ya.
Evet, böyle insanlarla video çekiyorum. Hobinin daha ne olduğunu bilmiyorlar.
Oğlum ben karıştırıyorum.
<laughs> Heh.
Şey soru soracağım ama linçlemeyin. Gelecekteki bir şey olur mu? Oluyor.
Yok, ben şu anda diyorum oğlum.
Hı.
Yalnız hızlı.
Kanka teyze nasıl diyor?
Son 20 saniyen.
Sana ne lan?
19, 18,
Arkadaşlık bir şey mi?
15. Daha ipucu veremem. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Süreniz bitti. Arkadaşlarına takılma, şarkı dinlemek, yapmak. Şimdi şöyle
Aniden böldüğüm için özür dilerim ama izleyenlerin %98'i abone olmuyor. Şu anda videoyu beğenip abone olursan GPX sayesinde hem çok mutlu etmiş olursun hem de artık sen de bizim ailemizden olursun. Eğer bunları yaptıysan haydi videoya geçelim.
bir şey var. Arkadaşlarına takılma zaten daha önce sorduğum bir sorunun cevabı. O yüzden onu direkt diskalifiye edeceğim. Yağız'ın cevabı da doğru değil.
Eşek misin sen?
Doğru değil, üzgünüm.
Oğlum kaç tane şarkı yapıp geliyorsun tatilden?
Ya arkadaşlar şimdi benim normalde arkadaşlarımla en çok yaptığım şey resim çizmek veya şarkı dinleyip söylemek veya yapmak.
Yaş.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Dostum.
Şöyle bir sıkıntı var.
Bak yap.
Ben size dedim ki bu hayatta benim en sevdiğim hobim.
Yap.
Yani size göre benim sevdiğim şey değil.
Ha?
Şimdi bunu söyleyince biraz linç yiyebilirim ama ben bu hayatta kendi yemeklerimi yapmayı çok severim.
O zaman bizi bahsetmedin ki ama.
Bruh.
Bahsetmedim ama şöyle hani varsayım yapıp bayağı ipucu isteyebilirdiniz.
Kanka yani.
Bize yemek yapmadın.
Bak sen.
Yemek yap. Yağız, ben size tost yaptığımda ne kadar mutlu olmuştum.
Bu vatan aynı bak.
Ben yoktum.
Tam sen yoktun, sen ipucu isteyebilirdin.
İpucu istedim. <laughs>
Ama öyle değil. Sen çok fazla şey sordun, o yüzden sana veremezdim daha.
Lanet olsun.
Ama Yağız, ben senden beklerdim bu arada biraz da olsa.
Ama ben hiç aklımdan bile geçmedi çünkü sen bir sürü şey konuşuyoruz biz seninle.
Ya o da doğru, o da doğru şimdi yani o yüzden bir şey diye kızamıyorum.
Derste her konuşuyoruz zaten bunları.
Neyse. Şimdi arkadaşlar zor etaba geldik.
Birazcık zor etleyeceksiniz.
Miyav.
Şimdi arkadaşlar bence bu zor soruların en kolayıydı. O yüzden ilk başa yazdım. En sevdiğim ders nedir?
Hocasıyla beraber mi?
Evet, hocasıyla beraber.
Hocasını da yazacağız.
Yok, yazmanıza gerek yok. Hazır mısınız? Müzik yazmış. Müzik yazmış. Yazıklar olsun.
Ne?
Oğlum!
Edebiyat.
Ne? Ya yalan.
Hayır hayır bak. Bak bir şey
Yalan.
Yalan değil.
tek bir şey söyleyeceğim. Sen bunu bilmiyorsun. Bak tek bir şey söyleyeceğim. Sen bana bir ara demedin mi? Hoca şöyle yaptı diye benim artık en sevdiğim ders müzik hocasıyla beraber demedin mi?
Oğlum tam tersini dedim lan ben sana.
Hayır oğlum. Oğlum, oğlum bak.
Müziği seviyorsun sen, müzik hocasını seviyorsun.
<laughs> Oğlum bak az önce de aynı hatayı Yağız yaptı. Bak benim bu hayatta en sevdiğim şey müzik dinlemek yapmak değil dostum.
Hayır hayır bak.
Hayır, müzik hocasını seviyorsun, müzik dersini seviyorsun dedim bana.
Hayır.
Bak müzik hocasına saygı duyuyorum ama kadın bana bak mesela buradan da edebiyat hocasına selam gönderiyorum.
Dedim bana dedi.
Gülen Hoca. Hocam bana şöyle bir şey demiştiniz. Senin kitabını çok beğendim ama o sayfalar neydi öyle? Vallahi acıdım. Senin yazdığın şeyler benim gerçek bir kitaba dönüştüresim geldi. Bitirince bana haber ver demiştiniz. Ki bu benim gönlüme yapmasanız bile çok dokunmuştu. O yüzden siz benim şu en sevdiğim hocalardansınız.
Ondan önce neydi?
Ondan önce ilkokul hocam da Özlem Hoca her ders.
Müzik demiştin, müzik.
Ama bak sen bir ara şey olmuş sen işte.
Shut up bitch!
Ne diyorsun oğlum? Bak.
İngiliz.
Bir şey mesela. Bak bu şey böyle sen ha. Bak hop.
Videodan sonra hiç hoş görüntüler olmayacak arkadaşlar.
Hop hop. Tamam.
Kalemimi verir misin?
Yağız hemen sakinleşti yalnız ben böyle deyince. <laughs> Evet.
Tehlikeli.
<laughs> Şimdi ben bunu
Çok tehlikeli.
Ben şunu şöyle yapalım.
bilememenize gerçekten çok şaşırdım bu arada.
Ama
Benim çünkü en iyi olduğum ders de edebiyat. En çok katıldığım ders de edebiyat. Hikaye yazıyorum.
beni geçemedi.
Yıllardır.
Beni edebiyata geçemedim. Sadece bir kez geçtim o kadar. Geçemedim beni.
<laughs> Yani oğlum kamera zaten zoom yapıyor. Öyle bir gözüküyor ki.
Yanındaki hücreler.
Evet tamam şimdi. Arkadaşlar bu da bence kolay bir soru ama birazcık genel bir soru. En sevdiğim hayvan nedir? Durun şimdi yazmayın, bir şey söylemem lazım. Kurbağa değil. Ama galiba kurbağa yazacakmış, vazgeçmiş. Aga lan. <laughs> Arkadaşlar ben kurbağaları çok severim. Hatta ben dünyanın en yakışıklı kaslı professional kurbağasıyım da derim.
Tabii.
Ama benim en sevdiğim gerçekte hayvan kurbağa değil. Onlar çünkü benim akrabalarım. Herkes akrabalarından bıkar.
Ne istiyorsun lan?
Neyse bir şey demiş.
Ne istiyorsun?
Zor sorular bu arada süreyi biraz uzattım. Her soru artık bir dakika. Tabii ben burayı hızlandıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi hızlandıralım birazcık.
Buldu, lanet olsun. Şey, evcil hayvanını yazmak oluyor mu?
İnşallah doğru hatırlıyorum biliyor musun?
Yo, o mutasyon evcil hayvanım değil.
Ya. Ona benzer bir şey mi?
İlk başta düşündüm tamam mı?
Ben de düşündüm.
Sonra bir şey daha düşündüm.
Arkadaşlar ikisi Çitor'dan bahsediyor.
Lanet olsun.
Gerçekte çok nadir bir hayvan.
Kazanacaksın dostum.
Nadir bir hayvan.
Nadir değil aslında. Yani bir şey olduğu için.
Ya bahçede bile bulabilirsiniz.
Ha.
Böcek mi lan yoksa?
Ya her bahçede bulamazsınız ama ya görmeniz biraz zor diyeyim.
<laughs>
Daha çok ipucu verdim arkadaşlar bence.
Ama ben biliyorum da yazdım zaten. Hatta bu biraz yarı bir şey neydi? Albino.
Tam Yağız bence doğru bildi.
Albino mu?
Söyle.
Bu benim eski hayvanlarımdan birisi Memoli.
Ya yazdım bile artık yani.
Bahçede bakmıştım ben bu hayvanıma.
Ha.
Tarantula yazmış, bukalemun yazmış, Yağız doğru bildi.
Lan
Arkadaşlar ben albino bir bukalemuna bakmıştım. Tam olarak renk değiştiremiyordu. Mesela yarısı mor yarısı yeşil falan oluyordu. Neyse.
Albino.
İlk kez zor şeyde puan aldınız bu arada. Tamam. Şimdi alınmaca gücenmece yok. Mert hariç benim en yakın arkadaşım kimdir arkadaşlar?
Bana
Çok egoist olacağım ama neyse.
Egoist dedim.
Kesin kendisini yazdı.
Dans etme.
Yumurta. Kendisi yani arkadaşlar. Metin. Arkadaşlar hayır. Sizce kimdi?
Sebep.
Hayır. Sedef benim kız arkadaşım oğlum. Kim olabilirdi sizce bu? Bu arkadaşım benim şehir dışında.
Ha, ha. Hmm.
Hatta manevi değeri bende çok yüksek birisi.
Bildim bildim bildim. Söylesem puan alıyorum.
Kim? Yok, ben anlıyorsam ama söyleyin de. Evet. Çünkü arkadaşlar biliyorum size sürekli ben onun kardeşim diyorum ama biliyorsunuz Mert'e de kardeşim diyorum.
Tabii ama tabii.
Mert hariç dedim o yüzden. Oğlum yürü git. Sürekli yardım istiyor bu da. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu birazcık bilmeniz zor. O yüzden zor soruları ekledim. En sevdiğim şarkı nedir? Yabancı bir şarkı.
Ama yani sen de
<laughs> Yani.
İstiyorsanız azıcık mırıldanabilirim.
Mırıldan.
Dın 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 dın.
Dü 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 dü.
Down down down. Down dun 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 down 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 down
Öyle bir müzik var oğlum.
Boş koymuşum.
down. Dun na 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 down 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 down. Down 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 down. Down na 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 down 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 down.
Hayır tamam biliyorum. Ama bu şarkının adını bilmiyorum işte.
Na na na. Na na na.
İster.
Oğlum şarkıyı mırıldandım bir. Mor şarkıyı söyledim bildin.
Ne yapıyorsun lan? Lan çantamı ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Lan cüzdan.
Hayır hayır. Telefon arıyor. Telefonum bende. <laughs> Hayır hayır bak Memoli'nin inti yok ki.
Bu şarkı biliyorum.
Arkadaşlar hadi hadi.
Sikimin interneti var.
Bana da kazandırabilirim bak.
Oğlum hile hile eksi bir puan yedi.
Yok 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 hayır hayır.
Eksi bir eksi bir yedir. İpucu vereyim mi arkadaşlar? B ile başlıyor.
Ha?
B ile başlıyor.
B ile mi başlıyor?
B.
Hayır.
Balıkesir'in B'si.
İkinci harf.
E.
Oğlum ben bilmiyorum. Ben şarkıyı bilmiyorum. Ben şarkı adını bilmiyorum.
Aa tamam. Yaklaşsam da oluyor mu?
Kanka en sevdiğim şarkı diyorum yani.
I make it,
Oksur.
Bunda Stop with your loving hand now baby.
make it good. Ama ismini bilmiyorum işte. İsmini bilmiyorum işte.
Oğlum şarkıyı bak söyle zaten şarkının ismi içinde geçiyor.
Oğlum ben şarkıyı bilmiyorum ki.
This this.
Put your loving hand low baby. Some gerisini söyleyemem. Orada şarkının adını söylüyor.
Tamam.
Bitti mi arkadaşlar?
Deli ver.
Believer, Believer. Yanlış arkadaşlar. Believer first things first I'ma say out of fire in the...
Onu dememiş.
Oğlum şarkıyı söyledim lan az önce. Put your loving hand
İsim ne? İsim. İsim söyle bana.
Oğlum ben şarkı ismini bilmiyorum.
love, baby.
Eşlik.
Some begging. Begging arkadaşlar, begging. Begging.
Peki, peki.
Şarkının içinde bir sürü kez geçiyordu.
Peki.
O yüzden söyleyemedim.
Ben nereden bileyim ama? Ben nereden bileyim abi?
Evet, devam.
Tamam arkadaşlar.
Ben şarkı dinlemiyorum bile.
Son iki soru.
Evet. Şimdi zor etabın son sorusunu soruyorum. Bir süper gücüm olsaydı ne olsun isterdim? Ya kopya muamelesi yaparım.
Hayır hayır bak oraya bakıyorum. Çünkü bak bana yazacağım şimdi.
Kopya muamelesi yaparım. Yaz, diğer tarafa bak bari.
Dur.
Sen niye bakıyorsun? Sorular yazıyor.
Yazabilmiş miyim? Aa yazmışım lan.
<laughs> Yazmışsın.
<laughs> Oha.
Kopya. Kopya.
Bakalım. Daha sen bir şey yazmamışsın.
Oğlum.
Kopya muamelesi yapamam. Göstereyim. Arkadaşlar Memoli görünmezlik yazmış. Yağız zaman durma yazmış. Gerizekalılar. Ben hızlı olmayı isterim arkadaşlar.
Bu ne ara yazdı?
Flash gibi.
Oğlum yazdın mı az önce görmedin mi?
Vallahi yazmış çocuk bu arada.
Bu gözüne tutarken mi yazdı?
Evet.
Sen görmeden nasıl yazıyorsun?
Ben de şaşırdım orada biliyor musun?
Yazdı kanka vallahi. Arkadaşlar şimdi final sorusunu soracağım. Ve bunu bilen 3 puan alacak.
Ben kazanıyorum sadece. Rahat.
Yok değil mi?
Memoli eğer kazanmak istiyorsan bu soruyu bilmen lazım. Bakın ben size daha önce bir sürü hayalimi söylemiştim ama şimdi sizden en büyük hayalimi yazmanızı istiyorum. Detaylı bir şekilde yazın lütfen.
Oğlum yazmıyor. Ha.
Ya G yazıyorum.
Sponsorlarımız Domuz ve Godzilla. Mega Godzilla.
Bitti.
Evet, Yağız hala yazıyor detaylı bir şekilde istediğin için.
G G G G G G
Süreniz bu arada bu son soru olduğu için süreniz yoktu. İstediğiniz kadar yazabilirdiniz.
G G G G ezber.
Yaz tamam, abartma kanka.
Hayır dur.
Bilmiş mi?
Oğlum adam kağıdı full dolduruyor. Okuyamıyorum şu an.
Hani ben kısa yazdım. Enayi.
Kanka ama o daha çok yaklaşırsa şimdi ona veririm puanı.
Ne lanet olsun.
Final roundda sadece bir kişiye vereceğim çünkü puanı. O yüzden size dedim detaylı yazın diye. Detaylandırmak istiyor musun?
Ne yazabilirim ki daha fazla?
Detaylandırmak istiyor musun? Ben onu soruyorum. Hiçbir şey diyemem. Haydi yaz.
Başka yok bendeki yani. Bir şey yazacağım da ya.
Oğlum help me işareti yapma lan. <laughs> Hadi hadi. Yaz.
Ben de ekleyeceğim.
Ya hadi haydi oğlum cıvıtmayın lan. Haydi.
Ekleyeceğim bir şey.
Oğlum vallahi bak videonun süresi 25 dakika oldu oğlum. Hadi. Evet. Şimdi arkadaşlar yazınkini okuyorum. Mert ve Sedef ile birlikte aynı eve taşınıp stüdyo kurmak. Abone olmayı help yemiş.
Sedef'le ve Mert'le aynı eve çıkmak.
Bence stüdyo kurmak da var.
Evet bu arada. O yüzden Yağız'a 3 puan veriyorum. Şimdi arkadaşlar 0 demiştim çünkü.
Ben kaç puan aldım?
Final round olduğu için bir kişiye puan vereceğim. Şimdi arkadaşlar kamerayı bir tutabilir miyiz Yağız Bey? Şöyle. Yavaştan. Öyle tut, öyle tut. Çok yaklaştırma. Heh, kamera zaten yakın gösteriyor. Şimdi ben sizin puanınızı hesaplayacağım şurada.
Bizim çekiyor lan.
Doğum günümü bilemediniz.
Bizim çekiyor bu şimdi.
Evet, seni çekiyor şu an. Şöyle azıcık aşağı in. Heh.
Oğlum.
Tamam Memo, en sevdiğim rengi bildiniz. 1-1. En sevdiğim içeceği bildiniz. Bu videoda kaç tane videom vardır da Yağız'a puan verdim. Memo'ya puan vermedim. En sevdiğim tatlıyı da Memo bilemedi. Yağız bildi. En sevdiğim oyunu da Yağız bildi. Memo bilemedi. En sevdiğim şey, ikiniz de bilemediniz. En sevmediğim şey.
Bak kaydırıyorum her şeyi bak.
Yok, en sevdiğim şey bildiniz, pardon. Oğlum, lan yavaş yavaş, vallahi kesem oraları. Keseceğim oraları biliyor musun değil mi?
Oğlum. Biliyorum. O yüzden yapıyoruz ya zaten.
Kanka kesmek çok uğraştırıyor. Oraları da sansürleyivereyim.
Nereye dövdüm az önce? Ne diyorsun ya?
Bakıyorum.
Arkadaşlar şimdi bu gerizekalılar birazcık aptallık yaptığı için videoyu birazcık kestim.
Alakası yok. Hiç öyle bir şey yok.
Oraları koymazsam bak en adi, en
Hiç öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok.
adi, en
Hiçbir şey olmadı
Hiç öyle bir şey yok.
adi.
orada. Kamera arkasında hiçbir şey olmadı.
Hiç öyle bir şey yok.
Arkadaşlar isteyenler oraları geçebilir ama kesersem ne olayım? Ya ne yaşıyorsanız yaşayın. Ben şimdi söyleyeceklerimi söyleyeyim de. Arkadaşlar Memo 5 puanla, durun, Memo 5 puanla kaybetti.
Oha kanka.
Yağız 10,5 puanla bu yarışmanın birincisi oldu. Yağız, bu videoda benim en yakın arkadaşım olarak sen seçildin tostum. Ödül buydu. En yakın arkadaşım olarak sen seçildin.
Bir saniye.
Hayır, Memo'yu ölmüş. Arkadaşlar yardım edin. Yağız bir katil. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.